Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda size çok bir kampanya göstereceğim. Dostlarım, bu kampanya üzerinden haftalık hediye beş K internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Canlar, bu kampanyamız çok yeni olan dolayı sizlerden ricam dostlarım, videomun sonuna kadar iyice izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım, kanalıma abone olup videoma like atarsanız dostlarım beni çok mutlu olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Canlar, öncelikle ne yapıyorsunuz? Uygulamayı açıyorsunuz. Üst kısımdan dostlarım hikayeler kısmı var. Direkt kaydediyorsunuz dostlarım. Buradan atık kısmı var dostlarım. E-atık kısmı var. Direkt buraya geliyorsunuz dostlarım. Evinizdeki elektronik atıkları getirin, beş G B kazanın kampanyası var şu anda dostlarım. Direkt ne yapacaksınız canlar? Alttaki butona basıyorsunuz. Dünya için hemen başla butona basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz dostlarım. Buradan kablo, telefon, bilgisayar, diğer farklı bir sürü elektronik cihaz varsa dostlarım, gidip bunları mağazaya teslim edip beş G B internet kazanabiliyorsunuz. Mesela diyelim kablodan altı adet ya da on adet var dostlarım. Ya da bir sürü kablo götürürseniz dostlarım daha fazla internet kazanırsınız. Ya da bilgisayar, eski hiç kullanmadığınız cihazlar varsa, telefonlar ya da küçük D V D'ler olur. Yani kameralar olur. Onları götürüyorsunuz dostlarım. Yani orada teslim ediyorsunuz. Yani toplam sizlere beş G B internet veriyorlar canlar. Canlar, diyelim ki kablodan altı adet var. Direkt gidip mesela beş adet ya da dört adet var, onu seçiyorsunuz zaten. Telefonsa mesela telefondan iki üç adet seçiyorsunuz. Ondan sonra canlar aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Teslimat yöntemini seçiyorsunuz. Mağazaya teslim e, butona basıyorsunuz dostlarım. Ondan sonra onayla kısmına bastığınız zaman direkt oraya gidip dostlarım veriyorsunuz ve internetinizi alıp kullanıyorsunuz dostlarım. Bu kampanya hep devamlı olacak dostlarım. Ne kadar cihazınız varsa, kablo varsa direkt gidip oraya veriyorsunuz dostlarım. Yani beş G B yerine yirmi G B alabilirsiniz dostlarım. on beş G B alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ne kadar cihaz götürürse, ne kadar kablo götürürseniz dostlarım, doğayı korumak amaçlı dostlarım size internet veriyor. Dostlar, gösterdiğim adımları doğru şekilde uyguladığınız zaman buradan beş G B yeni internet alabileceksiniz. Dostlar, internetinizi ikiye katlamak için sizlere bir kampanya daha göstereceğim. Canlar, ne yapıyorsunuz? Direkt ana ekrana geliyorsunuz. Tobi'ye döneceksiniz. Tobi'den dostlarım birkaç işlem yapıp direkt buradan da internetinizi ikiye katlayabilirsiniz. Yani toplamda buradan on G B internete çıkabileceksiniz. Şimdi canlar bekleyelim. Direkt ne yapacağız? Ana sayfaya gelip Tobi'ye basacağız. Tobi'nin açılmasını bekleyelim. Şimdi dostlar, Tobi açtıktan sonra bekliyorsunuz. Hiç butona basmıyorsunuz. Şimdi canlar bekleyelim. Şimdi dostlarım ne yapacağız? Direkt mesaj gönder butona basacağız. Buna bastıktan sonra dostlarım artık beş G B kazan yazıp yollayacağız dostlarım. Evet canlar, artık beş G B kazan yazıp yollayacaksın. Şimdi yazıp yolladık ve bekliyoruz, asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi dostlarım buradan bizlere çark çevirme hakkı verecek. Çarkımızı çevirip dostlarım buradan da internet alacağız. Şimdi canlar ne yapıyorsunuz? Gelen butonlardan evet tona basıyorsunuz. Şimdi bizi çarkı yönlendirecek. Çarktan direkt dostlarım çarkımızı çevirip internetimizi alacağız. Şimdi bekleyelim dostlarım, açılacaktır zaten. Buradan dostlarım eğer sizlere internet çıkarsa ben toplamda on G B ya da on beş G B internette çıkacaksınız buradan. Evet dostlar, şu an çarkımız karşımıza geldi. Direkt ne yapacaksınız? Çarkınızı buradan çeviriyorsunuz dostlarım. Yani sizlere beş G B de verebilir, internet de gelebilir, sınırsız paket de gelebilir, her şey gelebilir dostlarım buradan. Canlar çarkınızı çevirdikten sonra zaten direkt ne yapacaksınız? E-atık kısmından yine gidip buradan atık bağışlayabilirsiniz dostlarım. Gidip e, kablolar, telefonlar falan veriyorsunuz dostlarım. Yani beş G B yerine daha fazla kazanabilirsiniz dostlarım. Ne kadar ürün götürürseniz, ne kadar e, cihaz götürürseniz dostlarım, eski çalışmayan herhangi her şeyi götürebilirseniz daha fazla internet kazanırsınız. Bunları yaptıktan sonra dostlarım yirmi elli beşe geliyorsunuz. E-atık beş G B kazanıp yolluyorsunuz. Ondan sonra dostlarım internetiniz geliyor. Değerli müşterimiz, elektronik atık getir kampanya üzerinden haftalık hediye beş G B internet kazandığı günler diyor dostlarım. Bunu yaparak internetinizi alıyorsunuz. Evet canlar, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın dostlarım.